Sevgili dostum, Baş Liderlik Ofisimizden selamlıyorum. Neden Baş Liderlik Ofisimizden selamlıyorum dedim? Normalde bu açıklamayı benim Ankara Açık Ceza İnfaz Kurumu önünden yapmam gerekiyordu. Ama teknik ve bürokratik sebeplerden dolayı bu şekilde yapmanın daha uygun olduğunu düşündük. 2820 sayılı Siyasi Partiler Kanununa aykırılıktan hüküm giydim. 2820 sayılı Siyasi Partiler Kanununa aykırılıktan 5 ay hapis cezası ve 375 lira para cezasına çarptırıldım. Belki de Türkiye'de bu bir ilktir. Yani Siyasi Partiler Kanununa muhalefetten bir siyasetçiye bu şekilde ceza verilmiş oldu. Peki bu ne demek? Bu esasen şu demek. Biz, bütün dostlarımız, bizi tanıyanlar bilirler ki daha Konya'da üniversite öğrencisi yıllarımızda partimizi kurduk. Ve genel merkezimiz aktif olarak Ankara'da bulunmuyordu. Anayasa Mahkemesi ve Yargıtay her yıl siyasi partilerin gelir ve gider beyanlarını ister ve bunları inceler. Ve biz de genel merkezimiz aktif olmadığından dolayı, üyelik çalışması yapmadığımızdan dolayı ve aidat vesaire toplamadığımızdan dolayı gelir ve gider hesabımız bulunmamaktadır şeklinde Anayasa Mahkemesi'ne ve Yargıtay'a daima beyanda ve bildirimde bulunuyorduk. Anayasa Mahkemesi bunu kanuna aykırı bulduğundan dolayı bize her yıl bir dava açtı. Ve 2014 yılında başlayan süreç nihayet şu an sonuçlandı. Ankara'da ve Konya'da defalarca duruşmalar oldu, defalarca mahkemelere gittik geldik. Yerel mahkemeler karar verdi, istinafa itiraz ettik, istinaf bozdu. En sonunda bir kararı istinaf onayladı ve 5 ay hapis cezasına ve 375 lira Türk lirası para cezasına çarptırıldı. Ve 2 gün Ankara Açık Ceza İnfaz Kurumu'nda yattım. Hukuki terimle giriş çıkış dedikleri şekliyle 2 gün Açık Ceza İnfaz Kurumu'nda hapishanede geçirdim ve Covid izinli sayılarak şu an dışarı izinli olarak çıkartıldım. Bu süreçte bu süreci baştan sona takip eden genç avukatımız Muzaffer Şeyhanlı Bey'e teşekkür ediyorum. Ve süreci baştan sona takip eden, ismini güvenlik sebebiyle açıklayamayacağımız değerli dostumuza da teşekkür ediyorum. Birçok arkadaşımız bu son 2 gündür hiç sosyal medyada paylaşım yapmamış olmamdan ve telefonlarımın kapalı olmasından kaynaklı olarak endişelenip beni kendi aralarında birbirlerine sormuşlar. Çok mühim ve çok önemli bir mesele olmadığından dolayı öncesinden bu konuyla ilgili kimseye bir şey söylemek veya açıklama yapmak istemedim açıkçası.
Ve çok önemli bir durum olursa şahsen ben veya avukatım bu konuyla ilgili zaten açıklama yapar ve kamuoyuna duyurmuş olurlar. Yani sevgili dostum, biz siyaset yapmamızın bedelini ödemiş olduk. Biz su testisi su yolunda kırılır misali siyaset yolunda siyaset için bedel ödedik ve hüküm giydik. Sevgili dostum, şu anda ben sabıkalıyım. Evet, bu sabıkam yüz kızartıcı bir suç değil, yolsuzluk değil, hırsızlık değil, cinayet değil, rüşvet değil. Bundan dolayı son derece mutluyum. Ve bu sabıkam siyaset yapmaya da engel değil. Bilakis siyasete karşı bizi daha fazla motive eden ve siyasetteki varlık sebebimizi daha fazla anlamlandıran bir sabıkadır. Sabıkalı olmaktan, siyasi partiler kanununa aykırılıktan ceza yemiş olmaktan mutlu olduğumu belirtmek isterim. Çünkü biz hata yapmadık, suç işlemedik. Kağıt üstünde, yasalarda kanuni olarak suç olmuş olsa dahi hukuki olarak adalet nezdinde ve gerçeklik nezdinde bunun suç olmadığını gayet iyi bilmekteyiz. Sevgili dostum, bu iki gün içerisinde içeride hapishaneye düşmüş 50'den fazla insanla tanıştım. Kendimizi anlattık, onları dinledik. İnfaz koruma memurlarımızla dertleştik, onların çalışma şartlarıyla ilgili görüş alışverişinde bulunduk. Yani bu durum benim için son derece hayat yolunda ve siyaset yolunda beni geliştiren, bana deneyim katan ve bana güç veren bir durum olmuştur. Sevgili dostum, biz siyasetin adil bir şekilde yapılması gerektiğini, siyasetçilere eşit fırsat ve eşit imkan verilmesi gerektiğini vurgulamaktayız. Şu anda bu aldığımız ceza nedir biliyor musunuz? Yani devletin hazineden AK Parti'ye verdiği, MHP, CHP, HDP'ye, İYİ Parti'ye verdiği trilyonların karşısında uyguladığı prosedürü tek kuruş para vermediği halde Yeni Dünya Partisi'ne de uygulaması sonucunda ortaya çıkmıştır. Devlet şu anda hazineden bize yardım vermediği, hazineden pay ayırmadığı halde hazineden yardım alan partilerle aynı prosedürü ve aynı uygulamayı yapmaktadır. Bu da hakkaniyetli ve adaletli olmamaktadır. Devlet AK Parti'ye verdiği trilyonları, MHP, CHP, İYİ Parti'ye verdiği trilyonları bize versin, aynı uygulamayı yapsın. Bir kuruşunda bir usulsüzlük varsa her türlü cezasına da razıyız. Ama devlet para vermediği halde bize para verdiği partilerle aynı uygulamayı uyguluyor olmasını da adil ve hakkaniyetli görmemekteyiz. Sevgili dostum, bu duygu ve düşüncelerle Bu konuyla ilgili açıklama yapmak zaruriyetinde kaldım. Tabii ki bu 2 günlük süre çok kısa gibi gelse de aslında çok uzun bir süredir zindandakiler için. Çünkü gerçekten orada zaman geçmemekte ve orada insan olabildiğince düşünebilmekte ve olabildiğince tecrübe kazanabilmektedir. Bu sürecin bana çok şey kattığının çok şükür farkındayım. Ve bu süreç aynı zamanda bize mahkumlarla ilgili, bize adalet ve yargı sistemiyle ilgili ve bize o ceza infaz kurumlarında çalışan infaz koruma memurlarıyla ilgili de bir çalışma yapmamız gerektiğini ortaya çıkardı. İnşallah bu konularda da önümüzdeki süreçte çalışmalarımızı yapacağız ve bunu kamuoyuyla da paylaşmış olacağız. Sevgili dostum, bu duygu ve düşüncelerle sana ve ailene hakkaniyet, adalet, güvenlik ve en önemlisi de özgürlük içerisinde olduğun nice huzurlu, mutlu günler dilerim.